Bu video kanal tanıtım videosudur. Kanadımı tanıtacağım. Kanalımı tanıtacağım pardon. Bir sürü insan var, çaksam çok yapar. Ama yap. İlk olarak YouTuber olmayı düşündüm. YouTuber olmayı düşündüm. Çok işledim. Çok düşündüm ve doğruladım ve çok YouTuber oldum. İlk abonem arkadaşım. Çok. Sonra 3 abone normal. Çok. Sonra 30 abone. Bizim sınıftakilerle. Sonra birden coşup 400 abone oldum. Yes, yes. Nitro bitti. Ve birden 400, 100 abone, 150, 200, 250, 300, 350, 360. 300, ah, 360'ta kaldım ve bir tık düştüm. 359 oldum. 360, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 ve 370. Birden 30'a çıktım. Gel, gel, şana gel. Ve 390 oldum. Bir tık küçük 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 ona doğru yükseldim ve 40, 400 oldum. Ve gıdık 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 yine çıktım. Ve 430 olana kadar mini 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 oynadım. Mini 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 gittim. Ve geliyorum. 1000 abone. Beni bekle. 1000 abone için bu köprüyü geçmeliydim. Ve bir türlü geçemedim. Eğer abone olursam, 1000 abone olursak bu köprüyü geçeceğim. Bu köprüyü geçemiyorum. 100 abone, okey. 200, okey. 300, okey. 400, okey. 500, aa. 500'de ben, oy. 500 abone olmam gerek. 500 abone olursam çok güzel olur. Seni küçük PewDiePie masası. Öl, öl. 400 aboneydim. 500'e gelmek için arabaya çarptırttım. Aa, beni uçur. Uçuramadım. Şimdi araba geldiğinde direkt atlayacağım. Araba. Bekliyorum. Geliyor. Bir tanecik geliyor. Dur bakalım. Pembe. Umarım beni binene kadar götürürsün. Jump. Oo, oo, oo. Ah. Bu da 500'e gitmedi. 500'e bile gidemedim. Abone olun. Abone olun lütfen. PewDiePie masasıymış. Neyse. Ben de gideceğim zaten arkadaşlar. Oo! Oh!
PewDiePie masası sebebi neydi? Denize bak. Ah. Bir çekti. 1000 abone olamadı. Uf.